Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ve korku haritasıyla beraberiz. Evet, korku haritasıyla beraberiz. Şu anda Alperen oynuyorum. Aynen Alperen'le. Eminim video güzel olur. Aha gel. Ana niye ben burada doğdum? Piramit var, tövbe tövbe. Gel. Kanka seni görebiliyorum. Steve Ropopo. Kanka çabuk dur, ben blok kırıyorum. Çabuk suya gir. Heh. Evet arkadaşlar, korku haritasıyla beraberiz. Ayrıca arkadan sesler gelebilirse onlar için. Kanka şurada ev var, çabuk gel, come on welcome. Oğlum bu nasıl korku haritası lan? Hiç anlayamadım şu anda. Kanka he Crevi bir şey bir şey.
Of.
Kanka girme yazıyor burada. Yanıma gel yanıma. Warning animal won't shoot top petting zoo.
Diyor yani girme seni tecavüz ederim diyor.
Tövbe tövbe. Kanka gel kanka.
Ana et. Tavuk eti.
Lan.
Bu.
Kanka burada hiçbir şey yok, ben baktım. Aa şu hi hi diyor lan. Oh yeah.
İyi diyor diyor.
Kanka şuradaki benim gözümü aldı. Evet. Kanka ben şuradaki balkonlu eve gidiyorum. Balkonlu evi sevdim. Slenderman her zaman balkonlu evleri sever. Çünkü balkonlu evleri...
Ana maden var lan.
Ya madenini başlatma kanka. Gel benim yanıma.
Sandık.
Kanka şu anda sen bir şey gördün mü?
Ben sandıklara bakıyorum şu anda. İyi tavuk eti yedim.
Kanka ben başka adaya gidiyorum.
Ana burada bir yer var lan dur.
Oğlum sen nereye girdin? Oğlum. Alperen kafayı yedi üşüttü arkadaşlar.
Ne oğlum ben burada
He burada maden. Oğlum chest mi var gerçekten?
var ama bir şey yoktu içinde.
Oh yeah. Sen neredesin bu arada?
O merdivenden yukarı çıktım.
Merdivenler. Ya oğlum oyun bari akşam olsaymış ya. Hop hop. Arkadaşlar daha fazla korku haritası videosu gelmiş istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve kanka gel şuradaki. Bu ne lan? Kanka sen şunu hatırlarsın.
Ne? Ne lan?
O. Oğlum sen havada mı uçuyorsun? Neredeymiş?
Yok lan. Neredesin?
Kanka gel ben piramidin oradayım.
Ne var lan?
Kanka ben şuradaki binaya geliyorum.
Bekle beni bekle.
Kanka bekliyorum. Kanka burada birisi ölmüş.
Dur ben de geliyorum, bekle. Nerede?
Şurada ama madene girmeyek. Gel gel, come on.
Dur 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 dur. Dur nerede orası göster. Neredesin oğlum?
Ben buradayım. Gel gel.
Dur, nerede ölmüş?
Gel gel oğlum, Herobrine'in işi.
Nerede ölmüş adam, nerede?
Aha.
Burada mı?
Evet. Hemen et için şeyini yırtıyor. Gel lan şuraya.
İnsan eti yiyorum. Aa, zehirlendim. Neyse et hayat kurtarır.
Mantığını. Ay, kanka bu videodan sonra şey yapalım mı? Neydi? Gemi savaşları.
Kurtarır.
Arkadaşlar bu videodan sonra gemi savaşları geliyor. Evet arkadaşlar şey neydi? Bir de siz bilgisayarda oynamamı çok istiyordunuz Minecraft'te.
Aa sandık.
Dün oynadık Alperen'le. Dün oynadık. Bugün yani belki oynamayız yani, öyle bir içimde tutku var. Kanka binanın girişi yok aynen bu bina. Kanka et var mı versene, açlıktan koşamıyorum.
Yok ki.
Hepsini zıkkımlandın değil mi?
Dur. Bekle bakayım, ölmüş bir insan bulursak veririz.
Oha! Ne yaptılar lan? Arkadaşlar özür dileriz arkadan sesler gelebiliyorsa. Yuhu, pop, pop, pop. Evet çıktım. Kanka nedir nedir nedir? Ben aha, nether demek cehennem duygusunda bir yer.
Evet ne lan?
Kanka çakmak var mı sende?
Hı hı.
Keşke çakmak olsa. Oğlum sen neredesin ya?
Bak o pis şeyin içindeyim. Geldim.
Bu ne? Kanka 11.1'deki şey. Kanka şunları kır. Dur dur hayır onu yapma yapma. Şunları kırıyorum ben. Kanka şimdi cehenneme gideceğiz.
Neyi kırıyorsun lan?
Cehenneme gideceğiz taşları.
Kırma lan.
Ya oğlum kırmamız gerek ki.
Niye?
Şey cehenneme gidelim.
Mal tahta mı var sende? Tahtasız nasıl kıracaksın?
Ya oğlum vallahi ben elimle kırıyorum ki.
Ana tuvalet.
Git işe.
Oh.
Git işe.
Ah.
Ben burada ne güzel iş yapıyorum, sen git işe.
Ah.
Minecraft Pocket Edition.
Tuvalete gelmiş lan.
Pocket. Evet evet kırıl kırıl kırıl.
Oğlum tahta bulmamız lazım. Mal kırma onları. Tahta bulmamız lazım bizim. Anan
Alperen tekrar dersen onu. Aha. Kanka ben gidiyorum. Gel gel come on ve beni takip et. Kanka nedir?
sen aç mısın?
Kanka çabuk gel. Atla. Sen kimsin? Ana zon anam. Ağzını
<laughs>
Dur senin ağzına veririm.
Ben burada bak. Lan bebek ben kapışalım mı? Kapışalım mı? Hadi come on.
Tamam bağırmana gerek yok. Kanka iyi ki öldürdün he.
Öldürdüm lan. Aa! Kaç kaç kaç.
Kanka benim kastı lan.
Neredesin?
Kanka şuraya gidelim çıkak. Oh yeah. Öyle la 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 la.
Kalk kalk kalk.
Arkadaşlar o cehennem. Oh yeah.
Ne?
Matta. Oh ben denizdeyim. Kızlarla birlikte. Oh yeah.
Çık çık. Ben başka bir şey düşünmüyorum. Çık.
Kanka ben senin... Kanka çabuk altın bloklara kır.
Hı?
Altın blokları kırmana gerek yok. Sadece kum kırarsın. Kanka sen bu map'te şey yapmayı çok şey yapıyorsun ya.
Ne?
Blok kırma yasağı var ya.
Hı?
Oğlum sen Türk değil misin?
Türk'üm.
Türksün. İstediğin şeyi kırabilirsin anasını. Ben şu anda game mode'da olsaydım TNT ile buranın ağzına vermiştim lokma lokma.
Yemek istiyor musun?
Yok ver ver, come on wake up. Kanka koşa koşa yemek acıktım ya.
Gel doğduğumuz yere gel.
Ben ölüyorum o zaman kanka. Alev alev alev. Gel.
Hayır karpuz gitme. Ha gitmedim o.
Kanka ben Nether'a gidiyorum.
Nether derken?
Nether Nether cehennem. Cehenneme gel. Cehennemde bekliyorum seni, tövbe tövbe. Ya kanka ben buradan bir daha çıkamıyorum, ölüyorum kanka. Aha ananı. Ay. Sakın! Neredesin sen şu an?
Bak neredeyim?
Gerizekalı.
Ana yine karpuz oldu.
Kanka neredesin sen? Oy oy.
Gel bak şuradayım. Neredesin?
Tarlada.
Bekle. Gitme. Lan ben seni kovalıyorum, sen de kaçıyorsun ya.
Ben yakınlaşıyor mu sana?
Gel buradayım lan mal. Gitme.
Ha ha. Sen burada mısın? Çabuk ver yemekleri.
Vallahi vermem bak.
Kanka ver şunu. Ben şunları bir yiyeyim ya. Oh yeah. Kanka, kanka gel.
Aa!
Kanka. Kanka çabuk, ben buraya düştüm kanka. Kanka nereye gidiyorum lan, ben buraya düştüm.
Lan bir dur. Neredesin?
Kanka çabuk işte deliye bak deliye. Kanka deliye bak deliye lan. Kanka kurtar beni.
Karpuzları ver.
Kanka kurtar beni.
Karpuzları ver.
Kanka gel aşağı. Burada bir gizli kapı var. Gel çabuk.
Bana yemek ver ama. Lan vurma, öleceğim.
Hadi kanka.
Yemek ver bana.
He sıçtık Cafer bez getir.
Açım oğlum, açım, yemek ver.
Ben de açayım.
Oğlum yemeği hadi bana ver. Bak çok açım.
Atıyorum attım.
Buraya su koydum.
Kanka çık. Blok ver, blok blok.
La yok bile o.
Allah senin. Uf, oğlum nasıl çıkacağız e?
Beni takip et sen.
Seni takip edersem.
Ama kırma kırma altımı. Dur şu anda kırma. Aga kırma bak. Alın.
Ne? Hadi hadi havaya kalk. Kırıyorum.
Kırma bak oğlum. Şunu kırmam lazım.
Kır. Ana babara. Tamam kırıyorum.
Bekle bekle daha değil. Daha değil şunu da kırayım. Öyle kır. Kır.
Tamam kırıyorum. Kanka üst kattaki taşı kırmadım mı? Geçemiyorum ben de diyorum ki niye geçemiyorum Herobrine.
Mal. Orada şey var salak, onu kullansana.
Kanka. Kanka geliyorum dur. Ya kanka Steve.
Ben gidiyorum.
Kanka Allah sana belanı ver. İşte sen böyle bir arkadaşlar Alperen'le sakın oynamayın.
Ne yaptım mal?
İşte bu.
Ana pişmiş et.
Hani nerede?
Kayboldu ya la.
Neredesin sen?
Ben kaçtım. Karpuzları da aldım.
Senin nerede olduğunu hakikaten biliyorum.
Neredeyim?
Kanka seni bulursam ağzına sıçacağım dur.
Yakınımdasın ha.
Ben de senin yakınındayım. Oh yeah.
Niye kırıyorsun lan onları? Bak baba hala kırıyor. Ben gidiyorum. Uyuyacağım ben.
Keşke orada olabilsem sana vursam ya.
Bokuma vur.
Aha televizyon fabrikası. Aha sıçtım oğlum senin ağzına. Aha sıçmaya geliyorum dur senin ağzına.
Ben orada değilim bak. Karnı da acıkmış pezevengin.
Sıçmaya geliyorum dur ağzına ağzına.
Lan! Siz kimsiniz lan?
Gel lan.
Ama sana mı diyorum lan?
Oğlum sen beni nasıl bırakıp gitmiştin Herobrine?
Ana!
Herobrine'sin sen. Ağzına sıçmaya geliyorum dur dur.
Lan dur. Tamam dur tamam tamam dur.
Oğlum Minecraft Peri sen benimle savaşacağını mı sanıyorsun?
Dur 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 öleceğim dur.
He?
Hayır öleceğim dur. Amına koydum öleceğim. Al şimdi çıkamıyorum ki buradan.
Aha. Evet karpuz.
Aa karpuz yemişim.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşınızı öldürmekte üstün yoktu.
Ben gidiyorum. Seni bulamayacağım bir yere gideceğim.
Git bana ya sanki çok da şeyimde.
Cehenneme gideceğim ben.
Sen... Oh yeah, koyunlarla birlikte. Kanka ben şu TNT olan yere gidiyorum. Entity 303. Arkadaşlar korku haritası dedik. O kadar güzeldir dedik. Sonu. Na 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 na. Evet arkadaşlar. Özür dileriz ama maalesef.
Anaş, anaş. Aa! Karpuz aldım. Karpuz.
Kanka büyük bir TNT patlaması yaşanacak. Kanka lavı kırıyorum. Kanka sakın. Kanka sen ne hissedeceksin?
Ama öyle olmaz ki.
Ananı sikeyim. Lan kaç kaç.
Bak patlamayacaktı. Buğdaylarımı da aldı pezevenk ya.
Patlamadı mı? Kanka.
Lan onunla patlar lan.
Kanka patlıyor patlıyor. Kanka. Kanka patlıyor. Kanka inanmazsan bak patlıyor. Hayır.
Bukta bıraktı kadar ama ben bukta kalmadım.
Oha dünya yok oluyor. Arkadaşlar TNT patlatırsanız sonu. Evet yeniden geldim. Geldim ama benim karakter kafayı yemiş.
Seni görürüm seni gidip pezevenk.
Kanka şunu benim Minecraft'ım.
Yeter ya, ben artık burada yatacağım. Kalacak bir yer buldum.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Her neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Lan bitirme, beni bul ilk önce. Beni bulmaya çalış ilk önce.
Tamam. Tamam da kanka benim şu anda Minecraft'ım. Heh. Minecraft'ım. Neredesin ama koy. Arkadaşlar hemen.